Çok uykum var, çok. Hayatım, hayatım, hadi uyan.
Hadi uyansana.
Ay, bir de beni uyandırmaya uğraşıyordu. Ay. İşe geç kaldık, farkında mısın? Beni neden erken uyandırmadın? Çok geç kaldık.
Çünkü sen çok horuldu horuldu uyuyordun.
Of of. Çocuk nerede? Çocuk nerede? Hadi bakıcıya bırakacağız onu, bakıcıya.
Arkadaşında kaldı.
Arkadaşında mı kaldı? Ben ona izin vermemiştim arkadaşında kalması için. Bu nasıl olur?
Bir sus, bir sus. Hadi üstümüzü giyinelim ilk önce.
Evet, giyinelim. Evet, çık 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 çık. Evet, hazırız. Ben birazcık havuza gireceğim. İşe falan gitmeyeceğim bugün. İş adamı değil miyim? Bugün de patron olarak işe gitmeyeceğim. Şezlong'da yatsam iyi olacak.
Of, ben de gitmeyeceğim.